Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün böyle sizlere hem balkondan şöyle son durumları bir göstermek istiyorum. Tabii e, değişimler yapıyorum. Daha yapacak işlerim de var. Birçoğunu da sizlerle paylaşmadım. O yüzden e, şöyle hem böyle kısaca bir göstereyim sizlere. Hem de böyle İstanbul'da e, yağmur var. Yani ben de o yüzden bu kenara böyle topladım arkadaşlar. Yerlerde biraz ıslaklık olduğu için kusura bakmayınız. Şöyle gösteririm detaylıca. Bunları hemen buraya aldım tabii ki. Suya ihtiyaçları yoktu. Çok güzel bir renklenmeler görüyorum ben. Direkt gözle bakınca. Şu Paraguayensen bayağı böyle kocaman bir rozet olmuş ama çok güzel olmuş maşallah. Şuradaki baldiyi hep ezdi. Şöyle tutayım. Garibim ucundan renklenmiş <laughs> üzerinde açık kalan tarafında. Ama bunlar böyle çok şirinler. Bakın ne kadar tatlı olmuşlar. Yağmur suları da geliyor ya üzerlerine. Tabii ben buraya aldım onların hepsini. Suya ihtiyacı olmayanları. Bu şekilde kocaman arkadaşlar. Yani çarpmamam lazım yoksa kırılır. Şöyle e, bebek olan sukulentlerim de burada arkadaşlar. Onlar biraz böyle yağmur suyu alsın istedim. Görüyorsunuz. Güzel büyüyenler oldu ama bu saksında bir duraklama görüyorum. Ama diğerleri gayet güzel ve keyifli. Bakın şu saksımı zaten dolu dolu oldu maşallah. Şunları görüyorsunuz. Opalina bakın. Yatak odasındaki olan. Şu yaprağı almam lazım. Bu yaprak böyle olunca çürütüyor arkadaşlar. Bakın şeffaflaşıyor. Bu da haliyle bebeğin gövdesini çürütebiliyor. Böyle gördüğünüzde almak en güzeli. Bakın sulanmış yani iyice. Bakalım başka var mı? Şurası da şöyle kalsın. Böyle bu şekildeler. Bunlar meleko. Bunların hep aslında şöyle bir üzerlerine biraz toprak atmak da lazım. Yapraklardan ayrıldılar ya. Bu şekildeler arkadaşlar. Bunları da böyle bıraktım. Yağmur suyu alıyorlar. Şurada da bebekler var. Fazla gelmesin diye böyle kenara aldım.
Tabii biliyorsunuz saksılardan sökümler yapıyorum. Şöyle bir geçelim. Burada da her şey yolundalar. Hem de şöyle kontrol edeyim. Bunlara su vermiştim. Küba kekiği de güzel oldu. Ay bakın oralarından yeni sürgünleri de geliyor. Tabii doğa uyanıyor. Bunlar da uyanıyor. Şu e, pembe aşkın gözyaşını kestim arkadaşlar. Ya ben de olmayacak da işte. Biliyorum olmayacağını. Çok güneş istiyor da işte. Aldık. Yani. Bu da böyle dolu dolu oldu. Bunu hatırlayan arkadaşlar vardır belki. Bakın ne kadar güzel oldu. Her yere de yaprak eklemişim. Hemen köklenince hemen böyle bir yere buluyorum arkadaşlar. Hemencecik şöyle toprağa buluşturuyorum onu. Ay geri çıktı. Bebek de mi vermiş? Yok. Neyse birazdan düzeltirim. Buralarda durumlar aynı. Gayet güzeller. Görüyorsunuz her yerde yapraklar arkadaşlar. Böyle buralara koydum. Şu ayniumdan da çelikler alalım. Yani alacağız. Bunları bir keselim. Susamışım diye bakıyorum da evet biraz susamış. Buradan da zaten ufak ufak böyle kaktüs hediyeleri de beklemiştim ya. Biraz azaldı ama şey bakın arkadaşlar bu tür ne güzel yavruladı. Şunu da kesmişim bakın. Hep kestiklerimi şöyle ekliyorum. Şu kaktüslerde olur mu bilmem. Şu Albert. Şunun güzelliğine. Bakın şu tarafı içeride kalmış. Yani toprağa daha yakın ama buraları da dışarıda kaldığı için rengine. O kadar güzel olmuş ki. Hemen şu köklerini geri koyalım. Kapatalım. Hava almasın. Şunları da şöyle bir göstereyim. Leş kaktüsleri o tarafta arkadaşlar. Arkada biraz. Bunları saksı değişiminde saksılarıma ekleyeceğim bu türümü. Bu da çok güzel ama ya. Vallahi çiçekler de açmış. Uçlarında var yani tomurcuklarını gördüm ben. Netleyemiyor ama tomurcuklanmış bile. Küçücük saksıda ne hale geliyorlar maşallah. Şöyle düzelteyim.
Hı. Şunları da şunları biraz ittirelim. <clears throat> Salon camımdaki arkadaşlar kocaman olmuştu. Artık e, yatıyordu yani hani sukulentlerin üzerine. Bunları da kestim. Yapacak bir şey yok. Bakın orada, orada bir tane daha kestim. Şurada da böyle çeliklerim var. Ya hiç boş durmadım ki aslında. Yine gidip gelip bir şeyler yaptım aslında. Bakar mısınız? Bu türlerden de kestim. Şunu da çıkarmışım da. <laughs> Bunlar da burada. Şöyle yağmur gelmesin şimdilik diye şöyle altına koydum. Burada da hem bebekleyen yapraklar var. Hem de böyle ufak çaplı çeliklerden almışım. Bunlar da böyle güzel arkadalar. Bunlar da korunuyorlar şu anda. Paraguayenseleri şöyle alalım. Bu şekildeler. Bebeklerini görünmüyor ama karanlık kalıyor. Bu havortiyalarım da hep saksı değişecek. İş çoktu arkadaşlar. Yani havalar da bir gerçekten böyle hani insanı da alıkoyuyor ya. Eriniyor gibi oluyorum aslında. İşte ufak ufak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Size şu türümü de göstereyim. Undulata arkadaşlar. Biraz yağmur almış e, tepe kısmından. Ama ben o kadar güzel böyle bakın yavrusu şu noktacık olan şuradaki yavru. Şurada da yavru maşallah. Hem de alt kısmından yavru versin diye bekliyordum. Çok şükür ya, oradan yavrulamış. Bu saksım da değişecek. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum derler ya, o dereceyim. <laughs> Bana bakıyor, ben de ona bakıyorum. Yani durmuyor artık, kristat bu Topsy Runyani'nin. Yani artık beni değiştir diyor. Tamam diyoruz ama yapamadım bir türlü. İşte bir düzene sokabilsem, neyi nereye asacağım, neler yapacağım bir ayarlarsam işim daha kolay olacak da. Bakalım. Burada da hmm, polluxlarım var. Görüyorsunuz. Bu baldiler artık sığmıyor cam önüne salondaki. O yüzden buraya getirdim mecbur. Şimdi polluxum burada.
Şöyle kenara bir koyalım arkadaşlar size. Ha, yakutu değiştirmiştik ya. Bunları da buraya koydum arkadaşlar. Biraz hani ne olur ne olmaz daha diye böyle duruyor. Susadı görüyorsunuz. Ben su verdim de. Böyle saksı değişiminden sonra normal yani bu süreç. Bakın şuralardaki ufak minik çeliklerime bakınız. Böyle toprağa koymadım. Hani maksat şu gövdeleri yamulmasın diye şöyle havada bir tutuyorum onları. Böyle birçok koymuşum aslında. Böyle dolu dolu duruyor arkadaşlar. Şuradaki bebeklerimi de görelim. Bunlar hep havortiyalarla beraber birleşecek. Yani aklımda birçok şey var da. Şu da undulata'nın tepe çeliği. Bakın hala böyle topraksız bir şekilde gayet güzel. Bakın göbekten de böyle yeni sürgününü de veriyor. Toprağı illa ko-, toprağa koymak da gerekmiyor. Yani sorun etmiyorum ben. Nasıl olsa hiçbir şekilde su vermemem gerektiği için şöyle bakın böyle duruyor yani. Hiçbir problem olmuyor. Bakın bunlar da hepsi çelik arkadaşlar. Bu şekilde böyle tutuyorum yani. Sorun etmiyorum. Her boş yere koymuşum bakın. <laughs> Burada da minik bebekler. Şunlar da hep güzel oldular. Bakın şu, e, beyazlıklar arkadaşlar hepsi, e, şey küllenme ilacı. Burada böyleler. Şurada da var. Böyle minikli küçüklü. Yapmışız bir şeyler işte. Tesbihimi de şimdilik şöyle tuttum koydum arkadaşlar. Ortalıkta asacak yer de yok ya. Şuraya şöyle koydum ben de. Ama tutundular yani. Ben hep böyle yeni yeni filizlerini de gördüm. Çok şükür, e, bir şey olmadı. Çünkü ben, e, tespih sukulenti ilk başlarda hani güzel büyüttüm gibi olmuştu. Sonra saksısını değiştirdiğimde çürütmüştüm, öyle diyeyim. Şimdi burada iyi gidiyor. Size şeyi göstereyim. E, Paskalya mıydı? Hep unutuyorum, hep karıştırıyorum arkadaşlar. Şunların tomurcukları hala bakın ilerliyor. Buna bir su verdim ben. Şöyle biraz da güç toplasın artık. Bakın tomurcuklar büyüyor. Şunlarda da var. Bu şekilde şimdi yağmur almasın diye onu da hep böyle kenarlara şu tespih sukulentin altına koydum arkadaşlar. Artık yağmur gelmesin ona diye. Ha bir de size şundan bahsedeyim. Şöyle bir dakika.
Hani saksı değişiminden sonra böyle topraklarımız çıkıyor ya arkadaşlar. Onları ne yapıyoruz diye hani e, soranlar olabiliyor. Ben onları böyle gördüğünüz gibi böyle saksı değişiminden sonra çıkan o yaprakları böyle havalandırıyorum. Gidip gelip böyle karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, bayağı güzel bir toprak. E, Yakut'un toprağını da atmıştım. Parçaları çıkıyor içinden. Tabii ben bunu böyle bir ilaçlıyorum arkadaşlar. Hani bir şey çıkmıyor ama yani unlu bit ilaçlaması falan yapıyorum. Ondan sonra mantar ilaçlaması da yapıyorum. Hani temiz tertemiz bir toprak olsun diye. Böyle hani havalandırıyorum. Sizin güneş alan bir yeriniz varsa oraya böyle güzelce böyle karıştıra karıştıra arada bir havalanmasını, güneş almasını böyle e, sağlayabilirseniz çok iyi olur. Ben bunu ne yapıyorum? Sonra bir yeni mesela yeni toprak karışımı hazırlıyorum. Onların içine karıştırıyorum arkadaşlar bu toprakta. Tabii ki değerlendireceğim, atmayacağım. Tertemiz bir toprak. Onları öyle yeni topraklarımla biraz solucan gübresi falan ilave ederekten aslında e, yine böyle vitaminli bir toprak haline getiriyorum. Hele de bu zamanda yani at, atmam zaten kesinlikle, yani <laughs> başka zamanda olsa atmam. Tertemiz toprak tabii ki kullanacağız. Yani bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bunları ben bir, birazdan yine şöyle çekeyim, görüyorsunuz. Bunları böyle yine yaklaştırayım. Yağmur almasın. Suya ihtiyaçları yok yine yani. Bebişlerim burada dursun, bebeklerim. Bu şekildeler arkadaşlar. Ben böyle yağmur yağdığında buralara böyle yaklaşıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.